Merhaba arkadaşlar. Herkes Çehizci Kızlar kanalına hoş geldi. Bugün de sizlerle beraber haroşa örgü modelini yapalım istedim. Bu aralar böyle küçük küçük videolar atmaya çalışıyorum. Yeni başlayanlar için de faydalı videolar olsun istiyorum. Hep bilenlere değil de öğrenmek isteyenlere de önerilerde bulunmaya çalışıyorum. Ben ilmeklerimi attım. Şöyle birkaç ilmek attım göstermek için. İlmek atmayı bilmeyenler için de ilmek atma videomu paylaştım. Umarım onu da izlersiniz, beğenirsiniz, faydalı bulursunuz. Şöyle başlayalım. İlk önce karşıya bir tane ilmek alıyoruz. Yani hiçbir şey yapmadan, hiçbir işlem yapmadan boş bir ilmek alıyoruz. Sonra önümüzdeki ilmeğe şişimizi bu şekilde geçiriyoruz. Yani düz bir şekilde. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Sonra ipimizi şişimizin başına doluyoruz ve oradan çıkıyoruz. Şu şekilde içten karşıya geçiyoruz. Tekrar bu şekilde giriyoruz. Başına ipimizi doluyoruz ve içinden çıkıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Şöyle geçiyoruz. Başına doluyoruz ve içinden şöyle çıkıyoruz. Bir netleme problemi yaşıyorum. Tekrardan göstereyim. Şu şekilde giriyoruz. Başına doluyoruz ve içinden çıkıyoruz. İşte bu kadar basit. Haroşa örgü dediğimiz şey tamamen bundan ibaret. Bu şekilde düz örmelerden oluşuyor. Tekrardan giriyorum. Başına doluyorum ve içinden çıkıyorum. Çok basit. Öğrenmesi de yapması da çok keyifli. Şöyle giriyorum. Başına doluyorum ve içinden çıkıyorum. Giriyorum. Başına doluyorum ve içinden çıkıyorum. Şöyle hep beraber sıra sonuna kadar gelelim. Giriyorum. Şu şekilde başına doluyorum ve içinden çıkıyorum. Birçok örgü modelinde çokça da kullanılıyor. Adı geçiyor. Mutlaka duymuşsunuzdur örgüye ilgisi olanlar. Şöyle tekrardan giriyorum. Başına doluyorum ve çıkıyorum. Girdim. Başına doladım ve şu şekilde çıktım. Anlamayanlar benimle birlikte tekrar yaparsa daha kolay olacaktır. Böyle beraber ilerleyelim. Giriyorum şu şekilde. Başına doluyorum ve içinden çıkıyorum. Giriyorum. Başına doluyorum. İçinden çıkıyorum. Şu şekilde girdim. Başına doladım. İçinden çıktım. Sonuncuyu da yapalım. Girdim. Başına doladım. İçinden çıktım. Birinci sıramız bitti bile.
Modeli de şu şekilde oluyor. Düzlü, tersli şöyle oluyor. Bu şekilde ilerliyor. Tekrardan şöyle bir sıra daha örelim beraber. İlk önce ilmeğimi karşıya hiçbir işlem yapmadan alıyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Sonra ikinci ilmeğime giriyorum düz bir şekilde. Şöyle ipimi aldım. Bu şekilde buradan geldim ve düz bir şekilde çıkıyorum. Giriyorum. İpimi başına doluyorum ve çıkıyorum. Kameradan çıktım az önce sanırım ama devam ediyorum. Giriyorum, başına doluyorum ve çıkıyorum. Giriyorum, başına doladım ve çıkıyorum. Şöyle devam ediyor, ilerliyor. Haroşa örgü modeli dediğimiz şey işte bu kadar basit. Hepimizin yapabileceği, kolaylıkla ilerleyebileceği, ipimin boyutuna göre hızlı büyüyen, yavaş büyüyen bir örgü modeli. Şöyle ilerliyor. Tekrardan söyleyeyim. Girdim. Şu şekilde başına doladım ve geçtim. Umarım videolarımı faydalı buluyorsunuzdur. Beğenirseniz ve bu şekilde serilere devam etmemi isterseniz beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, bizlere destek olmayı unutmayın. Bu şekilde girdim düz bir şekilde başına doladım ve şişimden çıktım. Girdim, başına doladım ve şişinden çıktım. Bu şekilde ilerliyor. Sizler için en sade, en yalın anlatım yapmaya çalışıyorum. Girdim. Şuradan çıktım. Girdim. Şöyle başına doladım. Çıktım. Girdim. Başına doladım, çıktım. Örgü bu şekilde ilerliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan Çehizci Kızlar hesabından da takip edebilirsiniz. Herkese iyi örmeler, sağlıklı günler diliyorum.